Bugün 15 Mayıs. Tarih sahnesinde neler olmuş? Hızlıca göz atalım. 1718 İngiliz avukat James Puckle makineli tüfeği icat etti. Savaş teknolojisinde yeni bir dönem başladı. 1756 İngiltere Fransa'ya savaş ilan etti. 7 Yıl Savaşı başladı. 1873 Darüşşafaka Lisesi kuruldu. Eğitimde fırsat eşitliği için önemli bir adım atıldı. 1919 Yunan ordusu İzmir'e çıktı. Gazeteci Hasan Tahsin işgale karşı ilk kurşunu sıktı ve şehit oldu. Kurtuluş Savaşı'nın fitili ateşlendi. 1964 Filistin Kurtuluş Örgütü (FKÖ) kuruldu. Filistin halkının haklarını savunmak amacıyla önemli bir adım atıldı. Tarih, geçmişin aynasıdır. Her gün bir dakikada geçmişe ışınlanmak için takip etmeyi unutma.